Battle Royale. All right, soldier, mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
Ben yine o merdivenlerin oradan, kapının oradan girelim diyorum. Ne dersiniz?
Olur olur. Avlu mu? Ya avlu diyorum ya.
Ha evet şurası.
İşaretini ha, birisi indi önümde.
Evet.
Make for target location.
Hadi oraya gidiyor.
Go, go. Make for target location.
Başkan hemen arkanda inebilir.
Enemy soldier incoming.
Çatıya iniyor
Gelsin başkan.
Eliminate all targets in the AO.
galiba. Çatıya 3 kişi indiler. Sıktı bana.
Ben hemen içeri girdim.
Tutturdu.
Bakıyorum. Burada fara var. Gelip alın.
Enemy UAV overhead.
AR over here.
Shotgun verir oyun. Bak şimdi bana shotgun.
Yok yok, fara var başkan burada, gel. Şurada.
Çatıdan bakacaklar.
Move. Negative. Cancel lost.
İki kişi var aşağıda. North East yönünde başkan.
Birine sıktım ama.
Şurada şurada.
Waypoint marked.
Kaçtılar.
Sıkıyor. Nasıl sıkıyorsun lan? Duvarın arkasındayım geri zekalı.
Şöyle yapalım o zaman.
Önünde abi.
Kill.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
There's killing to be done.
3 geri zekalı da gitti mi?
Vallahi team wipe dedi ama bilmiyorum başkan.
Tamam. 3 geri zekalı da gitmiş abi. Ne ara aşağı indi onlar çatıdan anlamadım ya.
Teammate has been cleared for redeployment.
Süper. Gel başkan buraya. Orada bir sürü silah var. Şurada.
It's been looted already. Look sharp.
Bu çatıda nasıl inmiş abi bunlar? Cam da kırmamış.
Yok başkan, şuradan indiler. Oradan geldiler.
Waypoint marked.
Ha. Ha. Ha merdivenden indiler. Doğru ya, unuttum.
1500, 4800. Çok az bir para ihtiyacımız var. Herhalde aşağıdan buluruz.
Claymore set.
Claymore koydum.
Ama artık şey yok herhalde. Hiç ses duymuyorum.
Alabiliriz abi loadout.
Haydi can.
Ulan hiç mermi de mi çıkmadı yerden ya?
Allah 9800 dolar.
Ben attım şuraya. Neyse load attı. Aa, mermi kutusu düştü. Ben bunu açabilir miyim
Friendly loadout drop on the way.
Aç aç başkan.
kimse?
Aç.
Gas is moving.
Ben demin almıştım, seni bekliyordum. Unuttum.
Ay, sniper aldım sana. Neyse. Hadi böyle oynayalım. Benim armor'a ihtiyacım var. Şurada armor bulmam lazım.
Bende iki tane yedek var başkan.
Claim your set.
Şöyle yapalım.
Şurada ya. Şurada. Şu aradan falan buluruz ya. Hayda, burada da kutu yok. Şurada var kutu. Ha. İyi, mermi de buldum. Hayırlı olsun. Helikopter var şurada.
In safe zone. Squad present and correct.
Başkan şurada assault mermisi var.
AT mine prime. Mid caliber rounds located.
Var var, mermim var başka.
Okey. Ha şey kutu.
Armor eksiğim var. Onda
Kutu açtık değil mi?
Aa, para vardı gitti. Bir yerden bir ses daha geliyor ama nerede anlamadım.
Bunun yukarısına başkan bir tane tahta merdiven var, onun dibinde.
Coordinates marked.
Ne yapıyoruz? Bounty falan oluyor mu şu sağdan?
Şeye gidiyorum işte yukarı.
Okey, çıkalım yukarı.
Kutu var da belki. Heh, tamam, 3 tane armor'ım var. Şurada da bir tane armor var.
Eksik olanı verebilirim.
Heh, ben tamamladım ya. 5 tanem var benim.
Benim iki tane yedeğim var. Şimdi bulurum bir yerlerde.
Vereyim istiyorsan başka.
Yok yok, ne gerek var başkan?
Uçta bounty var, ben onu almaya gidiyorum. Aşağıda gösteriyor.
Evet. Bence gidip alalım onu.
İyi, para da var. Umarım arkadan sıkmaz birisi. Aa, para. Aa, burada da para.
Kilo al güzel akşamlar.
Objective is to eliminate the bounty target.
Şu aşağıda da bir kutu var ya, onu da açayım bari.
Nereye gösteriyor abi? Ta nereye gösteriyor? Onlar şeyde, çatıda. Şuraya strike alıp atsak mı? <laughs>
Birisi o şuraya
Çok uzak ama.
başkan çok uzak ya. Ya ben sniper gördüm. Atladılar zaten aşağı.
Threat.
Aha vurdum herifi.
Oo, armor'a gitti. Ben de vurdum. Kim vurdu bilmiyorum.
Burada bir kutu daha var ama nerede bilmiyorum.
Ben armor'ına hasar verdim. Herhalde sen de üstüne vurunca. Aa şuradan birisini
Evet, mavi oldu.
Marking way.
itfaiyenin oradan birisini almışlar.
Ben bir UAV alayım o zaman. Birisi var bende. Birisi var içeride.
Geldim başkan.
Aşağıda. Aşağıda.
Cover me.
Aman ya böyle bir şey, böyle bir oyun. Tek tek herif.
Got a loadout drop inbound.
UAV alacak, atacak şimdi. Orospu çocuğu ya.
Gas is inbound.
Süpersin.
Marking new safe zone.
Nasıl avradını siktimin evladını. Saklanmış yatmış. Aslında duydum bir ses de yani o kadar böyle ince ve az geldi ki ulan herhalde bir yer çatırdıyor falan dedim. Hani oluyor ya bazı yerler böyle çatırtı sesi gibi.
Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Birisini aldılar buradan.
Beni aldı.
Ben amcamı aldım.
Ha ödüm koptu ya. Başkan senin kulağın yok muydu?
Ben yoktu. Bir kere gittim geldim ya.
Pardon özür dilerim. Ben şeyi karıştırdım. Yoksa ben de alırdım. Pardon. Affedersin.
Yok, şuradan silahlarımı alayım ya.
Orada gaz maskesi var.
Yavşak seçilimi falan da aldı göt.
Alırsın şimdi başkan.
Hiçbir şey bırakmadı ya. Aldı da gitti. Loadout'a gidiyorum başkan ben.
Tamam başkan. Şu shotgun mermisini bırakalım. SMG'yi de bırakalım.
Herif.
Contract time expired. We lost the target. You've got gas moving in.
Aldım ben, ghost oldum.
Tamam.
Biz çemberin neresindeyiz ya? Şöyle şuraya doğru gidebiliriz aslında.
AT mine primed.
Located a bounty contract.
Neye başkan? Benim şu sniper'ım çok güzel bir sniper.
Bounty almaya gidebiliriz ileri. Burada
Almak isteyen alabilir.
Found a sniper rifle.
Ne o?
LV3.
Deneyeyim hadi. Bakayım önce bir de.
Krieg de var.
Okey. Bu yerden mi düştü, sizden mi düştü?
Yok başkan, benim Ghost'um o. Bilerek öyle yaptım ki eğer hani belli bir şey sonra Ghost alırken sniper'a geçmek istersem diye.
Ha.
Ama şimdi zaten sniper'la oynadığım için fazla oldu.
İyi, benim Pelling deneyelim yani. Pellington'dan iyidir belki.
Pennington'dan çok daha iyi başkan.
Yani zaten benim Pellington'dan iyidir de. Benimki biraz yanlış galiba çünkü.
Şöyle mermi hızında en hızlı ikinci silah Cold War silahları içinde. Şeyden sonra.
Buranın içinde kutu var abi.
Evet.
Ben onu bir açayım.
Aç başkan, ben geliyorum seninle kontrol etmek amaçlı.
Monty'ye gidiyorum ben.
Dur Gürkan, dur. Dur.
Armor box buldum.
Ben de benim yok.
Açayım mı? İhtiyacı olan var mı?
5 tane var başkan bende.
Yok. Benim var, açıyorum o zaman abi ben.
Aç başkan, aç.
Bende bir tane var çünkü.
Aç.
Lethal grenade over here.
O kırmızı kutu buldum.
Kırmızı kutu ne başka? <clears throat>
Güzel kutu.
Ha ha, box. Okay. Ha, burada da kutu var.
Mid-caliber rounds located.
Ah, bir kırmızı kutu da ben buldum.
Medical supplies located.
Self revive var orada. İşaretledim.
Positive ID on the bounty target.
Başkan sen kendini al istiyorsan bir self revive, ben bunu alayım.
Sort them out.
Almayayım mı?
Başkan sen al, ben satın alırım.
Ben.
Para var.
Tamam, şurada buy station var.
Vendor marked.
Belki burada da çıkar. Çıkmadı.
Çıkmadı. Ben o şeye doğru gidiyorum o zaman. Buy station'a işaretlediğim.
Bounty'yi unutuyoruz o zaman. Bounty çok uzakta.
Yani sen self revive al ve oradan gidelim istiyorsan.
Make for target location.
Yakın zaten.
Ha, okey.
Burası biraz sıkıntılı da.
Orası biraz sıkıntılı bence.
Ben de UAV alayım zaten. Ha.
Okey.
Sadece UAV alacak param var. Solumuzdan artık kimse gelmez diye tahmin ediyorum ama.
Sağ ol.
Kim sıkıyor?
Gürkan.
Pardon, ben sıktım abi. Haftaya kaldı büyük baba.
Airstrike aldım. Geliyorum.
Tamam. Onlar çok şurada da yani uzağa vermiş biraz.
O şeyde başkanı. Promenade West miydi? Neydi orası? Oradalar.
Ha, ya sürekli aynı yerlere dönüyoruz ama oraya veriyor ne yap?
Başkan sıkıldıysan öbür tarafa doğru gidelim. Fark etmez, tam ortadayız çünkü.
Yo, o anlamda değil de.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Coordinates marked.
Nerede bunlar ya? Bunlar çok uzakta ya.
O çember downtown'da bitecek.
Geriye doğru gidiyor herif.
Waypoint marked.
Evet.
Mavi.
Mesela benim bu ikinci sniper elimde patlayacak şimdi herhalde. Çemberde. Gürkan benden 100 metre geride, başkandan 200 metre geridesin. Başkan biraz beklesene.
Okey.
Gürkan çok uzakta kaldı çünkü.
Geldim abi, geldim abi. Büyük babam geldi de abi, dalga geçme.
Vallahi Galatasaraylılar Fenerbahçe'yle de Beşiktaş'la da dalga geçebilir.
O da Galatasaray'da da.
Coordinates marked.
Bunlar iyice gaza doğru girdi herif ya. Niye öyle bir şey yaptı ki?
Bounty target is down. Well done.
Aa, birisi indirmiş bounty'yi.
Allah razı olsun.
Tamam. Demek ki orada birileri var.
Şimdi bir tane daha bounty alırsak mesela %40 daha fazla bonus alacağız.
Bak bak çatışıyorlar. Şurada birileri var. O birileri birileriyle çatışıyor.
Evet, bir de şey yediler başkan. Strike.
Got gas moving in.
Nerede ulan? Herif.
We should make for the safe zone.
Önümüzü bir yerde kesecek ama hadi hayırlısı.
Ben şu içeriden geçiyorum. Çok fazla ağaç olduğu için daha fazla koruma sağlıyor.
Friendly UAV overhead.
Şuradalar.
Make for target location.
Oo.
Birisi yukarıdan mı geliyor?
Yok başkan. Önünde. Sol tarafta başkan.
Evet, inmiş inmiş.
Ben şu bahçenin içine geçiyorum. Koruma.
Öne doğru pencereden girdi abi.
Stun thrown.
Yukarı çıkıyor abi.
Tamam.
Atlayabilir.
Pardon, kesiyor.
Sustaining fire.
Tepede. Tepede. Bekle başkan.
Throwing flash.
En tepede mi?
Evet.
Flash attım, bir şey olmadı.
Gitti. Biri daha var galiba.
Hallettim.
Burada bir satchel var abi, aldım onu.
Burada da satchel var. Ben alıyorum.
Sollu gideceğim.
Sol.
Biraz daha korunaklı. Ha şöyle yani saat yönünde.
Make for target location.
Okey.
Armor şey ammo box buldum, açıyorum şuraya hemen.
Dropping ammo.
Benim armor'ım var. Ammom var başkan.
Ha diyorum.
Maksimum.
Ben bombaları tazeleyeyim diye alıyorum başkan ya.
Ha okey. Bombalar da taze başkan.
Ha iyi olsun.
Bir tane heartbeat sensörüm var.
Buralar aha. Şurada biri olabilir.
Burası çok açık.
Şurada.
Waypoint marked.
Parayı atıyorum. Bir şey alın abi isterseniz.
Ben strike alayım. Param ona yetiyor.
Recon's inbound.
UAV attım.
Süper.
Bir tane ben kaldım.
Çevremizde kimse yok. Varsa da ghost'tur zaten yani artık.
Ghost. Şu yandaki binaya çıkalım mı? Yanımızda yüksek bir bina var. Şuna.
En yükseğe mi?
Waypoint.
Veya şuna.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Yok, öneri sadece. Buna çıkarsak şöyle bir avantaj var.
Kutuyu açayım mı?
Gazın içerisindeyiz.
UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Evet. O bina hangisiydi acaba? Şuydu. Ama işte orada birileri olabilir ve onlar ghost olabilir.
Be advised, enemy team is tracking your location.
Seçi buldum bir tane.
Ben trikleniyorum abi.
Oo.
Çok da güzel triklenirim.
Gürkan da orada.
Gidiyorum o binaya.
Hangi binaya başkan?
İşte o işaret dediğine.
Peki.
Şu değil miydi işaret dediğin?
Ha yok yok, ben onu işaretlemedim.
Waypoint marked.
Ona mı gidelim?
Ona gidelim madem gitmişken.
Okey.
En yükseğine gidelim başka.
Tamam hadi gel Gürkan.
Gas is moving.
Şu inşaatta birileri olabilir. Birileri sıkıyor abi. Şu dışarıdaki ipten çıkmayacağım. Ben içerideki asansörden çıkacağım.
Ben ipten çıkıyorum. Temiz burası.
Yukarıda mısınız?
Ben yukarıdayım. Temiz burası.
Asansör neredeydi ya?
İçeride başka.
Heh, gördüm şimdi.
Dışarıda da var. Buraya cluster atabilir o herifler.
Kapatayım kapıyı.
Şuraya biri indi abi. Şuraya.
Marking waypoint.
Troops in contact.
Maviye indi. Şuraya. Bak orada.
Marking waypoint.
Geliyor bana doğru.
Mavi indi. Peki.
Gördüm. Kapıyı kapattı.
Şurada başka.
Yeşil. Evet.
Aa, orada.
Fighting's over. Now it's a go.
Aa, oradan çıkmak zorunda. Aa, birini almış oradan.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Contract complete.
Got a loadout drop inbound.
Lima Charlie, moving.
Kamyonun arkasında.
Oha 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 oha.
Ne oluyor?
Oo. Of of of. Down et.
İndirdiysen söyle. İndirdiysen söyle. Kimi indirdi?
Evet indirdim.
Nerede? Nerede?
Mavidekini indirdim. Mavidekini indirdim. Kamyonun arkasında vardı, indirdim. Ama şu an hala ölmedi. Sürünüyor muhtemelen.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Kamyonun arkasındaysa şimdi ölür abi. Ölmedi. Ölmedi abi.
Almadı hiçbir şey.
Gürkan'cığım efektleri sonra yapalım Can.
Neyi abi?
Lima Charlie, moving.
Efektleri uf, öf, yavrum falan şeklinde. İlk önce indi <laughs> dersen strike atarız.
Gas is closing in.
Onlar geldiler bile ya.
Yaptılar ya.
Sis atmış bak. Sis atmış.
E ben de strike var, atayım başkan. Nerede?
Ben atlıyorum abi şuradan.
I'm under fire.
Gürkan ateş ediyorlar.
Down ettim. Down ettim. Down ettim. Burada.
Tamam abi, ben ileride pozisyon alacağım
Hostiles have already
Nerede?
biraz.
cleaned this place out.
Yeşil.
Yeşil yeşil. Sarı sarı pardon.
Mark target for airstrike.
İşaretledim.
Ulan.
Striker 3-1, good copy.
Negative. Cancel loss.
Strike inbound.
Yanlış yere attık.
Impact, no joy.
Allied cluster strike inbound.
Nerede abi? Kaçtı mı? Hala orada mı?
Hayır, hala orada başkan.
Down oldu.
Tamam.
Öldürdüm birini. Öldürdüm birini.
Bizi ateş ediyorlar arkamızdan.
Bıraktı.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Sizin taraf doğru taraf. Ben o tarafa geliyorum.
Burada bir loadout var. Bizim loadout değil.
15 kişi kalmış. Ben buraya geldim abi.
Çok iyi yaptım başkan.
Hastanenin tepesinde biri var abi.
Evet başkan.
Oo, bir dakika çık şuradan.
Contact, contact.
Ah, karşılıklı birbirimizi indirdik sniper'la.
Başkan iyi misin? Gelin.
İyiyim iyiyim. Yok, revive ediyorum kendimi.
Abi şurada 15 kişi var ya. Çok boktan bir yerdeyiz bir de ya.
Still here. Still standing.
Armor'ına zarar verdim hastanedekinin. Bize geliyorlar abi.
Airstrike, take cover.
Gel.
Allah.
Evet geldi gördüm. Biri gitti. Ama down oldu yani ölmedi herif. Boktan bir yerdeyiz.
Bence yer değiştirelim.
Burada her önümüzde adam.
Evet burada.
Ay sıçayım vuramadım. Bize gelecek şey. Beyler gelin gelin burası çok güzel. Gelin gelin gelin.
Only 10 remain. You're nearly done.
8 kişi kaldı. Soldan biri sıkıyor. Soldan biri sıkıyor. Benim self'im var.
Flash attım oraya.
Süpersiniz. Şurada.
Troops in contact.
Trophies running.
Armor'ını... Hoppa.
Oo gördüm.
Nerede herif?
Ay Allah.
Şurada.
Northwest.
Coordinates marked.
Get back on the clock.
Aha legli. Gürkan koru beni.
Ben korumaya çalışıyorum evet.
Birisi geliyor abi.
Gördüm gördüm. Down ettim. Oo down ettim down ettim.
Gas is inbound.
Eyvah. Onlar avantajlılar.
Yo bize gelecekler.
İndirdim birini.
Tepede birisi var. Tepede birisi var.
Four enemies remain. You know what to do.
Oo biz şanslıyız şu an. Ben gittim ama kalkıyorum.
Gürkan Gürkan Gürkan.
Gittim gittim ben kalkıyorum.
Oh!
Kazandık lan.
Süpersiniz. Süpersiniz.
Vallahi bir an kurşunsuz kaldım ya.
Amcam yaptı valla.
Benim ölmem işe yaramış. En azından ölürken bir işe yaradı.
Oh be.
Bir bakalım bakalım. Very nice.
Az kill sonuç oldu. Az önceki çok killi oyun <laughs> hiç boka yaramadı.
Evet. <laughs> Aynen öyle.